Deniz altındaki ihtişamlı yaşam. Dünyamız uzaydan bakıldığında masmavi bir görünüme sahiptir. Sadece Pasifik Okyanusu'nun üzerinden uçakla geçmeye kalktığınızda bu yolculuk tam yirmi saat sürer. Yukarıdan bakıldığında engin maviliği ile göze çarpan okyanusların sırları ise derinliklerde saklanmaktadır. Kimi yerlerde Everest'in yüksekliğinden bile fazla olabilen bu sularda diplere doğru indikçe rengarenk bir dünya ile karşılaşırız. Her biri birbirinden değişik milyonlarca canlı çıkar karşımıza. Hepsinin farklı renkleri, avlanma taktikleri, kendilerini savunmak için kullandıkları yöntemler vardır. Bazen binlercesi aynı anda büyük bir hızla hareket eder. Bu kadar kalabalığa rağmen ne yönlerini kaybederler ne de karışıklık olur. Şüphesiz ki bu balıkların ne yöne gitmeleri gerektiğine ya da yanındaki canlıların kendi cinslerinden olup olmadığına, hangi yöne giderlerse yaşanan uyumu bozmayacaklarına karar vermeleri mümkün değildir. Deniz altında yaşayan canlılardaki bu uyum ve organizasyon, onların yegane yaratıcımız olan Allah'ın eseri olduğunun açık bir delilidir. Derinlerdeki gezintimiz sürdükçe, buralarda yaşayan canlılardaki detay ve çeşitlilik hemen gözümüze çarpar. Bu kadar çok canlıda, bu kadar muazzam detayların var edilmesi, bizlere Allah'ın sanatındaki mükemmelliği gösterir. Allah karada ve denizde olanların tümünü en ince ayrıntılarına kadar bilendir. Şeytandan Allah'a sığınırım. Karada ve denizde olanların tümünü O bilir. O bilmeksizin bir yaprak dahi düşmez. Yerin karanlıklarındaki bir tane, yaş ve kuru dışta olmamak üzere, hepsi ve her şey apaçık bir kitaptadır.